Evet, herkese bir videodan daha selamlar dostlarım. Ben Nurullah, nasılsınız, umarım keyifler yerindedir arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte Call of Duty Black Ops ikinin dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. Hatırlamayanlarınız veya bilmeyenleriniz varsa, unutanlarınız varsa şöyle izah edeyim son bölümü. Halihazırda yedinci bölümde Raul Menendez'i yakaladık. Helikopterle kaçmaya yeltenirken veya yeltenmiyordu artık, orada bize gözdağı vermeye çalışıyordu kafasına göre, orasını bilmiyorum. Daha sonrasında sekizinci bu Farid'i öldürdü. Harper'ı öldürmemiz için seçenek sunmuştu bize Farid olarak. Ancak bizim orada seçtiğimiz Menendez'i öldürmekti. Orada Harper'ı bırakmıştı, bayıltıp Farid'i öldürüp oradan kaçmıştı. Daha sonra sekizinci bölümde halihazırda biz Raul Menendez'i yakaladık Salazar ve Harper'la birlikte U S S Barack Obama uçak gemisine götürdük ve uçak gemisinde sorgulamalarını yaparken kaçtı ve Rusların saldırısına uğradık. Daha sonrasında Raul Menendez tamamıyla kaçtı. Salazar ihanet ettiği ortaya çıktı ve Salazar'ın orada kafasına Harper sıktı. Daha sonrasında kaçtı. Biz de Rus birliklerini durdur-, durdurduk halihazırda. Şimdiki bölümde ise iki bin yirmi beşin Kordi-, Kordista'ya gideceğiz arkadaşlar. iki bin yirmi beşin Amerika'sındayız ve bu görevde de David Mason olarak oynayacağız. Halihazırda customization kısmından gelelim abi. Burada ne yapalım? Ee, silah olarak ne alabiliriz? Yeni ve eski tüm silahları kullanabiliriz şu anda saldırı tüfeği kısmından. Submachine Gun'dan da kullanabiliyor muyuz? Vallahi kullanabiliyoruz abi. Ha, şaka yapıyorum. Shotgun kısmı yine Olympus'ta dahil kullanabiliyoruz. Light Machine Gun'da sadece Hammer dışında Kord-, Kordista'yı yok ettikten sonra Hammer dışındakileri kullanamıyoruz. Losat gayet güzel. Blue Tiger kullanılır. Aparat olarak şimdi buna ne takalım abi? Target Finder takalım. Bu ne? Ha, dürbün zoomlama vesaire. Suppressor ve foregrip buna yeterli zaten mermilerinden dolayı. Bir de Storm P S R adındaki başka bir tüfeğimiz daha var. Açma konusunda Climber daha hızlı tırmanma vesaire diyor. Şunu ve şunu alalım. Bunlar çünkü işimize çok yarayacak. F M G yerine hadi bunu aldık diyelim. Şu üçlüyü tamamladık. Şimdi, e, bomba kısmında yine standartlarımız var. Shock Charge abi. Vazgeçilmez. Halihazırda görevi başlatalım. Şimdiden kanalıma abone olup video like atmayı unutmazsanız da sevinirim. Halihazırda sizlere de belirtmem gerekirse Yeni üçte yazıcı aldım ve çalışmasından kaynaklı olarak ses de ve gürültü de var.
Raul Menendez launched the
E, rahatsız olabilirsiniz veya videoyu direkt sabote edebilir. Şimdiden sizlerden özür dilerim ve videoyu geçelim.
Calm down. The bullet went through clean. You're gonna be fine.
Sakin kal. Mermiyi yemiş, te-, temiz mermiden yarası var.
Son of a bitch.
Madam President, the drones took out Air Force One and Marine One. We cannot extract you by air.
Jones, what's the status of the other convoys?
L A P D reports surface streets are compromised.
Vay, iki bin yedi, iki bin on ikide iki bin yirmi beşin baş, Amerikan başkanı kadın
Hundreds of heavily armed mercenaries have struck L A simultaneously.
Any word on casualties?
olarak belirlenmiş. Ama şimdi Donald Trump var.
Downtown L A evacuated.
Kadınları domine ediyor.
Preliminary reports are below expectations.
Thank God. Mason, what's our next move?
Madam President, we're taking you to the prom night shelter under the Bonaventure Hotel in downtown.
Teşekkürler Tom. Bayan başkan.
Johnson, I want troops in the streets and these drones dealt with.
Bay başkan derlerdi. Burada bayan başkan diyorlar mecbur lütfen.
NORAD scrambled two hundred F A thirty-eights. They're less than five minutes out.
This is what Menendez planned all along. Taking out the G twenty leaders will cripple capitalist governments across the world.
Kaçış rotaları iki bin on dokuz, iki, iki yüz on dokuz, yüz yirmi dokuz ve i on numaralı otoyol iş kodları arkadaşlar bunlar. Oo, bayağı sağlam kan aktı. Polislerden biri daha gitti abi. Helikopterdekiler var ya, parçalandı pervaneden söyleyeyim. Ne oluyor oğlum? X K, X B kırk yedi, X Q kırk yedi B Vol-, Valkürler mi saldırmaya başladı? Ne oldu ama? Basımlarımızda zaten halihazırda onları da biraz kontrol ediyorum. Bir yanlışlık çıkmasın. Çünkü yaklaşık üç buçuk saatlik bir basım ve yanlış olsun istemem açıkçası.
Agent Jones, get her to cover!
David Mal'a döndü.
Come on, section! The drone's got us zeroed! The Stingers are our only chance!
Be ready to move!
Aşağıdan ikinci bir ekip devam ediyor. Yukarıdaki ekip çünkü cacık oldu halihazırda. Yukarıya da saldılar. Şimdi aşağıdan devam ediyorlar.
Tracking multiple groups. I'll call them as I see them. Here they come.
Dronların bir tayfayı yok ettik abi. İkinci de sıra.
Keep them off us! Don't let them get through!
Başka var mı?
Good shot! Left side! Left side! Hell yeah!
Çoğu düştü gibi.
Come around ninety degrees!
Tamam, biri daha düştü, güzel.
Nice fucking shooting, brother.
Bir tane gelen var. Ay, soldan geçtiler. Güzel.
They're starting to zero in on your position.
Kordistay bu sefer çok donanımlı gelmiş. Onu fark ettim. Öncekilere nazaran çok daha donanımlı var ve daha fazla drone'la saldırıyorlar. Ama bu seferkiler nereden geldi?
Get the hell out of there!
Tamam, aşağıya doğru düşecek de o kaçınılmaz bir gerçekti abi bizim için.
Düşmemişiz lan. Şaşırdım. Ne? Nereden geldi lan o? Oo.
Section, this is Anderson responding to your Mayday call.
Anderson
Standing by for tasking.
kadın mıymış lan?
Anderson, we are en route to prom night with the president.
O değil de çok iyi F yirmi iki ya da F otuz beş üzerinden güzel tasarım yapmışlar.
Request establish overhead. Provide armed overwatch.
Wilco. Be advised, I'm all you got. The bulk of my squadron is down or engaging drones.
Bu F, bu şey ya, F yirmi iki ile F otuz beşi kavurma etmişler burada.
Understood. We'll make it work.
Oyun da olsa gayet iyi yapılmış bir şey abi.
Harper, sit rep.
We got mercs all around the freeway. They got R P Gs targeting another G twenty convoy.
Bir dakika.
Dead ahead, lower level.
Ha tamam, çalışıyor vaziyette.
What's the call, section?
We need those vehicles to get to prom night. Get the president down there while I provide cover fire.
Come on, come on, go, go!
We gotta make quick or the folks inside are dead meat.
Bu tüfeğin muhabbetini bilmiyorsanız bu tüfek halihazırda anladığım kadarıyla hava basıncıyla çok fazla atıyor.
We're on ground, full head count. Several mercs inside the big rig trailer. Lower freeway, right side.
Yükleme yapıyorsunuz ve aynı anda üç tane birden atabiliyor.
More M G trucks advancing on the right.
Take cover by the vehicle!
Çok güçlü.
Moving. Dead ahead! We got another M G truck dropping infantry.
Bakın şimdi bir, üç, şak.
Stay in cover. I'll direct you to move when you're clear.
Ya da böyle tekli de atabilirsiniz, size kalmış.
We're taking heavy fire from all directions.
Ama şöyle hedeflerin arkasında.
Damn it! We're taking fire from high!
Bakın şimdi şurayı vuralım, şak.
They're right on us, section. Behind the support columns. They got fucking snipers on the overpass.
Seni bir uçuralım lan beş mermiyle.
Damn it, man! Keep them off us!
Lak. Düşünün ki o yavaşlatma falan da var.
Push through! The G twenty leaders in that vehicle are running out of time!
Be beğendim beğendim.
Use your scope, section!
Zaman yavaşlatma çok beğendim abi ben bunu.
Behind the signs! Charge each round and shoot right through!
Clear! Get to the vehicle!
Şimdi halihazırda inme vakti bize geldi ama çok normal bir iniş yapamayacağız gibi duruyor.
Get the hell out of there, section! The freeway's coming down!
Çok fazla füze atıyorlar her yerden. Tamam, sıkıntı yok. Sonlardan birini de çözdük. Halihazırda bunun bir de tam çözümünü yap yapmak niyetindeyim.
Get on the radio and find the status of the other convoys.
Hop. Hop.
The rear vehicles diverted as soon as we were hit.
Bak şimdi şuradan vuracağım lan seni.
Sector Petraeus is secure.
Yok, oradan vuramadık. Allah Allah.
Good work, people.
Kötü oldu lan. Mermi tekrar revive ettik. Oo, bombardıman da yiyoruz. Güzel abi. Dronlar çok çalışıyor bu düşmanın dronlar.
We need to get this convoy moving. Get the president into the middle vehicle.
We're gonna be fighting every inch of the way! P M Cs are setting up a barricade dead ahead!
Ay çok tatlı lan ateş edicisi.
Clear him out!
Çok güzel ateş ediyor.
We gotta go now!
I'll take the lead vehicle with Harper.
Everyone on my lead! one ten northbound, single file convoy!
Update all.
Sürelim bakalım.
Blue route is go.
Tamam. Diğer grup çok büyük saldırı yedi büyük ihtimal.
Punch it, section!
Faster! Ram them out of the way!
Abi çok zevkli.
Section, you got a drone turning in on your convoy.
G T A artı Call of Duty gibi.
Left! Left, man!
Mükemmel bir şey.
I have lock. Firing!
Hard right! Hard right! The whole freeway's coming down! Holy shit!
Oğlum tamam lan, acemi şoför değiliz, abartma lan sen de.
Anderson, how badly hit is downtown?
Oğlum senin baban senin ağzına emzik veriyorken biz burada section'lık yapıyorduk.
It's bad, Section. Most of the city's now a full-blown war zone.
Aslan parçası, sen hayırdır?
I don't know how you're gonna make it through downtown.
How the hell do we come back from this section?
I don't know yet, but we will.
Polis araçlarıyla tekrardan abi birleştik şu anda şehir meydanında. Her yer her yerde işin kötü tarafı.
Menendez knew exactly what he was doing. In the Pentagon, Washington, Wall Street, all on the same day, using our own aircraft.
Shit!
Tır gömdüler abi. Hayatım sorguluyor lan sen tırda tır çarpmışken. Manyak. Ara sahneymiş bu.
G units, Blue Route is compromised. I say again, Blue Route is compromised. All convoys need to avoid the Arena District. Await further updates.
We'll find a way through the streets. We'll regroup en route.
We got R P Gs on the rooftops all around. I'm trying to... Come on! Damn it!
Füze yedi. Füze yedi.
Ah, son of a bitch! Um, I'm hit, but I'm okay.
Come on, you son!
Damn it.
Robot göndermişler. Robot göndermişler. Siktir.
We need motherfucker! All right. Siguiendo pistas! ¡Transporte sobre mí! ¡Contacto! ¡Contacto, sí!
Solda açılacak bir şey gördüm.
It was a fucking ambush!
Gel.
We got mercs moving in on all sides!
Damn it! They've got more of them!
Its armor's tough! If you got an explosive weapon, now's the time! Watch the grenades! It spits them out in the front!
Fuck you!
Get in cover! Return
Bir tır daha mı? Cidden mi ya? Harbi misin ya? Siz nasıl bir sapıksınız oğlum? Tırla herifler çıkartma yapıyorlar şehir içinde gündüz gözüyle.
Section, the mercs are bringing in reinforcements.
We're northbound on Grand, but we're getting word the French president's convoy is pinned down near the arena.
If we lose any more foreign leaders, then the fallout from this incident could be catastrophic.
Understood. Section out.
Fuck yeah! Nice work, bro. Nice work.
Polisler var ya şu an çok yardımcı oluyor işin güzel tarafı.
Spread out! Open your field to fire! Stay online!
First floor, left side.
Hanımefendi siz, siz beter olmuşsunuz ya. Hakkın rahmetine kavuşmuşsunuz siz.
I see a SAM turret on the plaza roof. Think you can reach it?
Çok fazlalar, çok fazlalar.
Anderson, the French president's vehicle's pinned down nearby.
Çok fazlalar, her yerdeler.
Do you have eyes on?
M G's down, move up!
Sure!
SWAT beş elli altı alsam mı almasam mı, alma ya, boş ver.
Enemy forces are targeting an I A V directly in front of the arena.
That's them! Hold them off! I'm on my way!
Sniper, dead ahead! R P G, right side, high! Sniper, second floor, right side! Take it down!
Tamam, koruma ekibi de burada.
They have another gun truck!
Helikopterin o kadar yakına gelmesi şey ya. Bombanın o kadar dibimize gelmesi berbat oldu.
Take it down! They have another gun truck on the right!
Abi burada var ya, şunun varlığı bile yeterli şu an.
Section, I took a hit!
Nefis bir şey ya şunu kullanmak. Oğlum ben beğendim bu harbi şu anda bunu kullanmayı.
I'm gonna have to set her down.
We're on our way, Anderson! Hang in there!
Uh, I'm, I'm bleeding out. I, I don't think I can...
God damn it, Section, they're moving in on Anderson's fighter.
Bak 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 şöyle hop lap.
We need to secure that crash site!
Modern Warfare üçteki Sandman'ı seslen, Türkçe seslendirmenin dediği gibi. Amına kodumun binasını tepemize yıktılar.
Yine yanı başımızda Harper bekliyor abi halihazırda. Kahre, kahretmeye,
You okay?
Yeah.
kahretmeye.
Anderson's F A thirty-eight may still be viable.
Ah, shit! Anderson! She took a hit before, don't know how bad. At least she's still in one piece.
Ya siz bu tabancayla mı koruyorsunuz cidden ya? Ya abi küfretmek istemiyorum size. Aa, Call of Duty mobildeki helikopter.
Get her to safety. Make sure she lives.
Anderson cacık olmuş birader. Hanımefendi çok cacık olmuş.
Ever fly one of these things, Section?
No.
Well, you're gonna fly one now, buddy. The flight computer should handle most of the work. I'll take the ambulance with Anderson. Stay on me and we'll try to regroup with the presidential convoy.
Identify. Mason, David, priority override. Alpha, Delta, Echo, X-ray. Authorization accepted. Startup sequence initiated.
The P M Cs are flooding every damn intersection. The L A P D are overwhelmed. We're not gonna make it.
Samuels, I've secured an F A thirty-eight to provide air support. I'm tracking your location now. Just hang in there.
Temiz.
Shit.
Ambulans yetişsin onlara.
They really hit us hard.
Harper, make a left on ninth.
Got it.
Bunlar bizim birlikler mi?
Mercs moving in.
İnşallah bugün döneceksin ya. İnşallah bugün döneceksin ya kardeş yani. Sana da zahmet veriyoruz filan ama.
Shit! Enemy trucks crashing the Hope Street blockade. Keep moving! Go!
Helikopter mi gönderdiniz siz yine?
The bastards are everywhere. Helicopter above the parking structure. Fuck, the big rigs are blocking our path.
Get off ninth! Turn north on the Flower!
Tamam. Burası temiz.
God damn it, man, it's ambush alley down here. We're taking fire from all sides.
Temiz.
We got enemy gunships! Keep moving!
Düşeli heli daha vuruldu abi.
Thruster repair complete. Fixed wing flight mode restored.
It's too hot! Turn right on fifth!
Çok şeye kalkıyoruz. Düşman nerede düşman? Düşman nerede oğlum? Shit. Aa, arkadan geliyorlarmış bunlar.
Keep moving!
Thruster repair complete. Fixed wing flight mode restored.
It's too hot! Turn right on fifth!
Bende burası sıkıntı yok.
Section! We're tracking another wave of drones advancing on our position!
Target locked.
I'll handle the drones. Just get the president to prom night. Put Anderson on comms.
Target destroyed.
Uploading the Skybuster codes to you.
Altitude locked. Skybuster online.
Anderson, I need to unlock the Skybuster missiles.
Convoy tracking signals lost.
War Thunder'dan var ya.
Tracking target.
Allah'tan alışkınım şunları şöyle oynamaya.
Calibrating velocity. Enemy neutralized.
Take the heat off the convoy!
Çok gitti, çok gitti, çok gitti.
Target lock velocity compensation initiated. Warning, structural integrity fifteen percent. Maintaining current speed.
Hadi beyler, ortalığı aydınlatalım bakalım.
She's coming apart! I'm losing it!
Warning, structural integrity compromised.
Shit!
O değil de kontrolleri bir tık zor. Kontrolleri harbi çok şey zor değil de bir tık zor abi.
Mason, you are one crazy bastard. You know that, right?
Eyvallah Prime. Ben bu bölümü sevdim. Gayet iyiydi bu arada. Gayet iyiydi. Bölüm mükemmeldi. Yani bir sonraki yani bölümün de artık sonuna geldik. Ne kadar mükemmel olsa da. Umarım eğlenmişsinizdir. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmazsanız da sevinirim dostlarım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.